Herkese merhabalar arkadaşlar. otuz günde otuz net serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, az önce ezan sesi geldi. Dedim ki biraz bekleyeyim. Çayımı da aldım arkadaşlar. Ee, bunu video sonrası içeceğim. Neyse arkadaşlar, zamanınızı almayayım arkadaşlar. Öncelikle bir şey demek istiyorum. Ben her ay on kitap dağıtmak için bu kanalı açtım. İlk kitabımızı aldık. Ee, inşallah dağıtacağım. Ee, lütfen abone olun ki siz de maddi durumu olmayan insanlara yardımcı olasınız. Arkadaşlar mesela size ilk önce şunu söyleyeyim. Mesela ben otuz nette olsam, tamam mı? otuz netten altmış nete çıkmak cidden daha kolay. Çok çok kolay. Çünkü biliyorum ki altmış netten doksan nete çıkmak biraz daha çabalama istiyor. E işte eksik konuları tamamlamak gerek, bütün konuları bilmek gerek falan filan derken, ama mesela işte efendim söyleyeyim ilk on iki konu, köklü sayılar, üslü sayılar falan filan, işte EBOB, EKOK, bunları çalışınca bir bakarsınız ki netleriniz direkt böyle direkt atlıyor bakın ha. Hani başka hiçbir şey yok. Mesela biliyorum ki analitik düşünceyi, odaklanmayı arttırmak, o da odak sıkıntısını azaltmak, e, efendime söyleyeyim böyle saatlerce ders çalışmayı etkileyen bir şey var, o da kitaptır. Kitap okumak. Biliyorum ki kitap okumak, paragraf çözmeden de kitap okursanız paragrafı çözeceğiniz hale gelirsiniz. Yani arkadaşlar diyeceğim o ki kitap okuyun ki hem yeni nesilleri anlayasınız, hem de şey mesela matematik kısmında hiç zorlanmazsınız. Paragraf kısmında da halledersiniz. Alın size mesela otuzdan olsam direkt elli. Direkt elli. İlk on ikide konunu da çalışsam Eyüp Hoca'dan, tabii ki Eyüp Hoca'dan gidin. Ee, eğer temeliniz yoksa on birlersiniz veya on ikilerseniz de hiçbir sıkıntısı yok. Olabilir olabilir. Ee, direkt mesela bizim Bilekli hocamız, ondan ilerledim. Sonra da direkt bizim e, Eyüp Hoca. <laughs> Kitap şurada, o yüzden böyle yapıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle uzatmaya gerek yok. Tamam mı? Tamam. Dedim ki hani tamam ben elli nete geldim. Ne yapacağım ondan sonra? Çok basit şeyler var arkadaşlar. Şimdi unutmayın ki on günde ben size bir şey sundum. on günde dil, dil kampı ya. Emek Hoca. Emek Hoca'dan hemen alırdım defterimi. Takır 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 yazardım. Bilgi sarmal e, şeyinden çözerdim. Soru bankasından fullerdim. Alın size dil bilgisi fullersiniz öyle ha. Hiçbir sıkıntı yok. Sosyale gelelim. Sosyal vadi kanalı ya. beş günde dedim. Onu da halledin. Alın size altmış yetmiş net. Bu kadar basit yani. Niye arkadaşlarımız altmış yetmiş nete direkt çıkamıyor? Korktukları için. Diyor ki ben matematik çalışırsam böyle zorlanırım. Efendime söyleyeyim. E, fen çalışırsam böyle zorlanırım. Yok. Öyle bir şey yok. Mesela e, gidip direkt de aktif biyoloji kitabı alıp e, bizim cici biyoloji hocasından gitseniz alın size biyoloji fullemek. Fulleme imkanı. Direkt.
Hani o hoca bile diyor ki ben asla müfredat dışına çıkmam. Çıkmıyor da. Direkt alın, okuyun. İkinci kaynak, üçüncü kaynak, biyolojide bunlara hiç gerek yok. Bakın A Y T kısmını hariç diyorum. A Y T kısmı kendinizi Pro Max hale getirmek istiyorsanız orası ayrı. Ama diyorsunuz ki ben direkt yetmiş yedi atlayayım. Mehmet hadi bana yardımcı ol falan diyorsanız arkadaşlar alın size hazine gibi bir şey. Aktif biyoloji. Benim şeyim var. Bizim hocalar kimya direkt fullerdi. Alın size seksen net. Bu kadar basit. Vallahi basit. Bakın elliden seksene çıkmak kolay. seksenden doksan veya yüze çıkmak biraz çabalıyor. Çünkü oradan mesela ne oluyor? Dikkatsizlik, e, kelimeleri yanlış okuma, efendim söyleyeyim zaman kaybı falan filan, bunlar devreye giriyor. Ama onlara inşallah gelesiniz. Diyeceksiniz ki hmm, böyle soruları hızlı hızlı çözün ki direkt şeye atlayayım. Mesela şuradan da net getirebilirsiniz. seksen beş net için diyorum. Diye geometri çalıştım. Arkadaşlar bakın. Geometri emek istiyor. Emek verdiğinizde ise size direkt çerez sorular olarak geliyor. Diyorsunuz ki vay be ne kadar kolay. Şunu, şunu dik indir. Al, siz, al size açı ortay. Bu kadar basit. Vallahi basit. Arkadaşlar lütfen otuz günde otuz serisi, otuz net serisine lütfen takip edin ki ben size her gün nasıl otuz net, bu sefer de kırk neti çekeceğim. Ee, bu sefer de bir ayda nasıl kırk nete çıkarsınız? elli net, altmış net, altmış net falan filan böyle gider. Bakın otuz net dedim. Az önce seksen beş netlere çıktık. Birlikte bakın bu kadar basit. Cidden korkmayın. Cidden elliden seksene çıkmak daha kolay. otuzdan seksene çıkmak cidden kolay. Ama seksenden sonrasını bilemem. Ben şahsen zorlanıyor, zorlanıyordum. doksan beşte takılmıştım ben. Sonra da yüz beş netlere takıldım. İnşallah yüz onları görürsem hayırlısı olsun. Neyse arkadaşlar zamanınızı almayın. beş dakika geçmişiz. beş dakika geliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Maddi durumu olmayan insanlara yardımcı olalım. Hoşçakalın.